Merhaba. Bugün Airbnb üzerine konuşacağız. Airbnb'de ev sahiplerinin yapmaması gereken şeyleri tavsiye edeceğim. Aynı şekilde benim deneyimlerimden ve deneyimleyen arkadaşlarımın da tavsiyelerini size anlatacağım. Airbnb'de aslında şu aralar revaçta çünkü kiralar arttığından artık insanlar evlerinin bir odalarını paylaşmayı makul görmeye başladılar. Belki evvelden insanlar e, evlerinin bir odalarını yabancıya açmayı e, yadırgasalar da şimdilerde bir yabancıya evlerinin odalarını açabiliyorlar. Peki bunun artıları ve eksileri yok mu? Henüz tam olarak keşfedilmemiş olduğu için diyelim, insanlar yabancıları evine alabiliyorlar. Peki yabancıları alırken zaten biz onların kim olduklarını göremiyor muyuz? Görebiliyoruz. O zaman nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neleri yapmamamız gerekiyor? Bu videoda bunu işleyeceğiz. Şimdi diyelim ki evinize bir misafir aldınız ve misafirleriniz e, evinize zarar verdi. Bunun için sigortalısınız Airbnb tarafından. Airbnb'ye bunu ispatlamanız gerekiyor. O yüzden işte dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de evinizin odasını veya tamamını hangisini ilana koyuyorsanız bunu e, ilan fotoğraflarında detaylandırmak. Çekebildiğiniz kadar bol ve güzel fotoğraflar çekin ve e, ilanınıza koyun. Bu şekilde zarar gören herhangi bir şey olduğunda siz ilandaki fotoğrafındaki e, eşyam bu, şimdiki hali bu diyebilirsiniz. Tabii ki de ince detaylar olacak ama bu sizin için önemli bir gösterge olacak. İkinci olarak size başvuruda bulunan onaylanmış Airbnb hesapları ve onaylanmamış Airbnb hesapları oluyor. Size başvurduklarında siz bu iki kriterden birini seçme şansına sahipsiniz. Yani size başvuran kişinin onaylanmış hesap mı, onaylanmamış hesap mı olduğunu sizler bilebileceksiniz. O yüzden sizlere tavsiyem e, onaylanmış hesapları kabul etmek. Onaylanmış hesaplarda ne oluyor? Onaylanmış hesaplarda kişiler, konaklamak isteyen misafirleriniz e, kimliklerini sisteme tarıyorlar, mail hesaplarını onaylatıyorlar, cep telefon numaralarını onaylatıyorlar, kredi kartı bilgilerini sisteme tanıtmış oluyorlar. Bu misafirlerden çok da çekinmemize gerek yok. Sonra Ee, diğer dikkat etmemiz gereken başka şeyler var. Mesela otomatik misafir, yani anında rezervasyon. Şimdi anında rezervasyonda şöyle bir durum var. Siz anında rezervasyon açarsanız Airbnb size e, kendi misafirlerinin, yani size gelecek olan misafirleri daha kolay ve daha anında işlemler yapılabilmesi için bir onay mekanizmasına bağlatmak istemiyor. O yüzden anında rezervasyon diye bir sistem var. Yani kişi beğeniyorsa tek tıkla rezervasyonunu yapabiliyor. Sizden ön onay almaksızın. Siz eğer bunu da yine size kalmış bir şey. Ön onaylı veya ön onaysız. Yani anında rezervasyon yaptırtabilirsiniz, yaptırtmayabilirsiniz. Ama eğer anında rezervasyon yaptırırsanız Airbnb size bazı avantajları ek olarak sunuyor. Haliyle eğer bu işi yapacaksanız anında rezervasyonu açık tutabilirsiniz. Açık tutabilirsiniz ama orada anında rezervasyonla beraber rezervasyon yapacak kişinin kriterlerini de belirleyebilirsiniz. Burada o kriterleri belirlemek önemli. E, alelade bir şekilde kriterleri ucu açık yapmamanız gerekiyor. Mesela e, kişinin konaklama gün sayılarını belirleyebilirsiniz. Bir gecelik, yani one night stand tarzı bir e, konaklamayı ben tavsiye etmiyorum. Bir gecelik gelecek olan kişinin niyeti farklı olabiliyor. Özellikle odanızı e, kiralamak istediğinizde e, ya da misafir ağırlamak istediğinizde bu şartları e, biraz farklı yapabiliyor. O yüzden tek gecelikten e, uzak durun. Minimum üç gece e, konaklama kabul etmek bu gelecek olan kişinin gerçekten misafir olmak istediğini belli ediyor ve genellikle turistler bunu da e, daha uygun bir şekilde geliyorlar. O yüzden anında rezervasyonu açıp e, tek gecelik konaklamayı kapatabilirsiniz. E, ve bütün e, eviniz AirCover dedikleri Airbnb'nin sistemiyle e, korunuyor. bir milyon dolar değerinde bir sigortalama yaptırdığını, evcil hayvan için de daha yeni bu yapıldı. Evcil hayvan koruması da yapılıyor. E, gelir kaybının korunması da var. Diyelim ki e, hasar veren rezervasyonlardan dolayı iptal ettirdiğiniz e, gelecekteki olan rezervasyonlarınızı e, onlar tazmin edebiliyorlar. E, beklenmediğiniz temizlik masraflarını karşılıyorlar. Eğer bir sonraki rezervasyon başlamış olsa bile tazminat istemek için on dört gününüz var. Yani misafiriniz hasar verdi. on dört gün içerisinde siz buna itiraz edip tazmin ettirebiliyorsunuz.
E, hızlı tazminat var. İki hafta içerisinde size bu tazminatınızı ödemeyi taahhüt ediyor Airbnb ve süper ev sahipleri hattı var. Süper ev sahibi nasıl olunuru da daha sonraki videolarda paylaşacağım. E, belirli kriterleri sağlarsanız e, ve rezervasyonlarınızı iptal etmezseniz gibi e, ve e, misafirleriniz sizde puanlamaları dört nokta sekizin üzerinde tutuyorsa e, siz aslında süper bir ev sahibi oluyorsunuz. O yüzden e, süper ev sahiplerinin yıllık bir bonus puanlamaları var. Siz de Airbnb konaklamalarını kullanıyorsunuz. En son yüz dolardı. Yılda bir defa veriyor. E, ve e, siz de bunlardan yararlanabiliyorsunuz. Ayrıca anında bağlanabiliyorsunuz e, Airbnb'ye. Onun dışında açıklamaları iyi yapın. E, şimdi dünyanın her yerindeki insanlar sizin e, konaklamanızı görebiliyor. Siz sadece Türkçe olarak koymuş olabilirsiniz ama Airbnb bazen bunu translate yaparak karşıdaki misafirleriniz bunu görebiliyor. İngilizce de yapmış olsanız, İngilizce ve Türkçe de olmuş olsa e, uzak doğudan veya e, farklı yerlerden insanlar konaklamak istediğinde e, oda mı, tüm daire mi anlayamıyorlar. Bu daha önce başa gelmiş bir şey. O yüzden oda olduğunu açıklama kısmında iyice belirtin veya daire olduğunu belirtin. E, çünkü insanlar bazen e, tüm daire diye gelip aslında oda olduğunda şaşırabiliyorlar. Rezervasyon iptal etmek zorunda kalıyor vesaire ama bunun sizin için bir şey yok. Çünkü siz zaten sisteme oda olarak girmişsinizdir. Bu aslında misafirin sorumluluğundayken böyle bir şeyle karşılaşmamak için bu önlemi alabilirsiniz. Bir sonraki bahsedeceğim videoda kanunen Airbnb ne durumda? Bunu bahsedeceğiz. Bir sonraki videomda kanunen Airbnb ne durumda? Ne değil, ne değildir? Vergilendirme nasıl? Onu konuşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.